And it gets me, it, it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Python'la nasıl oyun yapılırın altıncı bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün öğrendiklerimizle tam beş boy, beş bölüm boyunca öğrendiklerimizle beraber bir e, örnek oyun yapacağız. Şimdi nasıl bir oyun diyeceksiniz. Şimdi hani mobil oyunlarda olur ya mesela yanlarda hani hareket tuşları olur. Onlara basarsınız karakter hareket eder. Onun bilgisayardaki versiyonunu yapacağız. Yani nasıl mı? İki tane düğme olacak yanlarda. Onlara basınca ortadaki e, e, adamımız artık neyse o hareket edecek arkadaşlar. Şimdi direkt başlayalım isterseniz. Önce penceremizi oluşturmakla başlayalım. Pencere eşittir turtle kütüphanesinin içindeki screen class'ı diyerek oluşturduk. Sonra pencere nokta title'la ismi başlığımızı vereceğiz. Adı da e, adı ne olsun? Biliş, bilişimle macera macera oyunu. Arkadaşlar bu arada e, güvenlik tim kodlama arayüzünü e, kullanmak istiyorsanız e, biliyorsunuz ben onu exe'ye de çevirmiştim hatta. Kullanmak istiyorsanız hemen açıklamadan Discord'a gelin. Discord'da arkadaşlar e, hemen tepki vererek e, onu kullanabilirsiniz. Hatta tepki vermeye de gerek yok yani. üç tepki olunca yayınlayacağım hemen. E, zip formatında. Siz de hemen oradan indirebilirsiniz diyorum. Şimdi pencere nokta setup diyelim. Bu arada şurada beş bölüm içerisinde öğrendiğimiz tüm komutları yazdım arkadaşlar. Ee, setup kaça kaç olsun? sekiz yüze altı yüz olsun arkadaşlar mesela. E şimdi pencere nokta background color diyeceğim. Bu kodu e, bilmiyor olabilirsiniz ama ben e, arkadaşlar bunu e, resim ekleme videosunda sanırım üçüncü bölümdü göstermiştim bunu bonus kod olarak. Arkadaşlar sonlarında. Arka planımız gökyüzünün rengi olsun. Yani cyan. Yani açık mavi. Bakalım. Evet. Direkt kapandı. Bunun için ne yapıyorduk? Pencere nokta main loop kullanıyorduk. Onu da göstermiştim resim ekleme videosunda yine. Ve evet, bilişimle macera oyunu. Şöyle güzel bir ekranımız. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ortaya bir karakterimiz, yanlara da iki tuş. Yani toplam üç tane bizim nesnemiz olması lazım. Hemen diyelim karakter. Hemen turtle kütüphanesinin içindeki turtle class'ı diyoruz. Sonra karakter nokta penup diyoruz arkadaşlar ki arkasında e, Şey bırakmasın diye işte toz. Bu arada yani toz dediğim şey bırakmasın, kalem işte. Bu arada bir komut daha göstermiş olmam lazım. Gösterdim büyük ihtimalle ama hatırlamıyorum tam. Onu da şimdi göstermiş olayım. Gösterdiysem de sıkıntı yok. Tekrar etmiş oluruz. Karakter nokta speed yazıyoruz. Arasına da sıfır koyuyoruz. He, normalde bunun arasına sıfır koymayabilirsiniz. Mesela altı yüz koyabilirsiniz filan. Ee, bu kalemle yaptığınız şeylerin işte hızını arttırır. Mesela forward, backward filan bu komutlarda arkadaşlar. E, ne kadar hızlı yapacağımızı belirtiyoruz bu komutla. Buraya mesela böyle dokuz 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 filan yazarsanız çok hızlı yapar. sıfır yazarsanız, bakın bir yazarsanız çok yavaş olur. sıfır yazarsanız arkadaşlar ışınlanarak gider. Yani, yani mesela buraya direkt dokuz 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 yazmak yerine buraya sıfır yazmak daha mantıklı arkadaşlar. Evet, sıfır yazıyoruz ki e, şimdi goto kullanacağız. Karakter nokta goto diyoruz arkadaşlar. sıfır virgül sıfır konumuna gitsin. Sonra karakter nokta speed diyerek speed'i geri eski haline çevirelim. Mesela elli olsun. elli. Evet, şimdi ortada bir imleç olacak. Evet, bu bizim karakterimiz arkadaşlar. Evet, şimdi yanlara iki ok koyacağız. Hemen bunu kopyalayalım. Evet, buraya birincisini. Şimdi isimlerini verelim. Sağ ok diyelim. Sagok. Türkçe karakter olmadığı için tabi. Şöyle. sıfır sıfıra değil de arkadaşlar bu e, üç yüz elliye sıfıra gitsin. Bakalım. Ve evet, şimdi bakın sağ okumuz da orada belirdi. Şimdi sol ok. Evet, şimdi bunu da hemen şöyle. Evet, bunu da eksi üç yüz elli yapacağız. Ve gördüğünüz gibi yanlarda iki tane, e, toplam üç olmak üzere üç tane nesnemiz oluştu arkadaşlar. Burada ama toplam olarak dört nesnemiz var. Bakın pencere, karakter, sağ ok ve sol ok. Evet, şimdi resimlere geçebiliriz. Evet, Paint'ten resimleri yapacağım. Arkadaşlar ben size söylemiştim daha öncesinde aslında Paint'te resim yapma, yapmak işte çok sağlıklı değil falan diye. Ama e, ben sağ ok ve sol okun çizimlerini buradan yapacağım. Çünkü arkadaşlar e, arka planında bir şey olmayacak. Yani zaten kare olduğu için mesela şöyle kenarlarından çizeceğiz.
Evet, şimdi bunu kaydediyoruz arkadaşlar aynı klasöre. Bakın arkadaşlar, buradan direkt olarak GIF'i seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kaydedi kaydettiğinizde böyle bir e, uyarı çıkıyor. Resmi bu biçimde kaydederseniz direkt kalitesi azalır falan diye. Buna tamam diyorsunuz. Böyle biraz bozuluyor ama oluyor. Şimdi hepsini seçip hepsini seçip şuradan döndürden e, yatay çevir diyoruz. Aynı şeyi sol ok için yapacağız. Ve evet, şu an ikisini de yaptık, yani kaydettik. Bu arada buradan direkt dosyayı açarsanız burada hiçbir şey oluşmaz. Ama buradan klasörü açarsanız arkadaşlar daha iyi olur. Evet, şu anda klasörü açtım. Bakın burada da T X T'm vardı bir tane. İçine bunları yazmıştım vesaire. Şimdi gelelim. Buradan ee, hemen şuraya turtle nokta register shape, içine de sol ok ve sağ ok nokta gif diyeceğiz. Şöyle kopyalayabiliriz. Evet, şimdi bunlara shape diyeceğiz. Sağ ok nokta shape, sağ ok nokta gif. Hemen şunu kopyalayalım. Buraya sol ok, şuraya da sol ok. Sol ok, evet. Bakalım. Evet, tam oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Boyutları da güzel oldu tam. Şimdi karakterimizi yapacağız. Ee, aslında karakterimiz turtle olsun ya. Aynen, turtle olsun. Karakter nokta shape. İçine de turtle yazacağız. Turtle. Ve evet, kaplumbağamız ve iki hareket etme düğmemiz arkadaşlar. Bu arada şey demiştik ya, arka plan işte gökyüzü olsun diye. Onu e, light green ile değiştireceğim. Evet, şimdi daha iyi oldu. Sanki böyle kuş bakışı bir oyunmuş gibi oldu. Ee, arkadaşlar çünkü zemin yapmamız gerekecekti. Evet, şimdi pencere nokta main loop'umuzu silebiliriz. Bunun yerine while true true e, diyoruz. Burada sonsuz döngü oluşturmuş oluyoruz. Arkadaşlar, içine girip sağ ok nokta e, ne diyeceğiz? On click, on click. Şöyle açık bırakalım şimdilik. Şimdi ve sol ok nokta on click ve açık bırak. Şimdi en başa iki tane şey oluşturacağız arkadaşlar. Sağa git diyelim. Başına X ve Y diyoruz arkadaşlar. Bunu demek zorundayız. E, düğme olduğu için, yani bu e, buraya vereceğimiz için. Şimdi diyoruz ki karakter nokta forward kaç gitsin? Mesela elli gitsin. Şimdi aynı şeyi sola dönme için de yapacağız. Bu sefer de sola git diyelim. Bu sefer de backward. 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 Evet. Şimdi buralara yazıyoruz arkadaşlar. Sagok, pardon sagok değil. Sağa git. Şurada sola git. Sola git. Evet. Şimdi bakıyorum. Evet. Her şey tamam. Baş e, deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Ama bakın sağa giderken sağa dönüyor kurbağam, şey kurbağa diyorum, kaplumbağamız, ama sola giderken sol tarafa dönmesi gerek. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir değişken oluşturalım biz. En başa diyelim ki kara karakter dir diyelim. O direction'ın kısaltması. Buna doksan diyelim. Çünkü varsayılan değeri doksan olur arkadaşlar yönün. Biz burada sağa gitin içine bir if açıyoruz. Diyeceğiz ki karakter direction arkadaşlar eşittirse, yani doksansa, şimdi sağa gideceğim için hiçbir şey değiştirmeyeceğim. O zaman bunu yazmanın bir anlamı yok. O yüzden eşit değilse ya da yok ya direkt eksi doksan diye. Yani eksi doksansa arkadaşlar karakter direction ne yapacak? yüz seksen derece dönecek. Yani karakter nokta right ya da left fark etmez. Sonuçta yüz seksen derece dönüyoruz. yüz seksen. Hemen aynı şeyi burayı için de yapalım. Şuraya bu sefer doksana eşitse diyorum. Şimdi arkadaşlar burada karakter direction değişkenini de değiştirmemiz lazım. Karakter direction eşittir doksan. Burada da karakter direction eşittir eksi doksan yapıyoruz. Şimdi bakalım. Evet, olmadı. Ve burada da bize bir hata verdi. Diyor ki Karakter direction bir lokal değişken ve buna daha önce hiçbir değer atanmamış diyor arkadaşlar. O yüzden biz burada global karakterdir diyoruz. Yani biz buradaki karakterdirden bahsettiğimizi söylüyoruz aslında ona. Şöyle yapalım ve şu an oldu. Bakın. Evet. Şimdi burada ne oldu? Arkadaşlar burada ben doksana bakarken e, forward dediğimde doksana doğru gidecek. Ama burada eksi doksana bakarken backward dediğimde doksana gider yine. O yüzden burayı da forward olarak değiştiriyoruz. Evet, şimdi de bakın. Önce ilk adımımda bu tarafa dönüp böyle dönüyor. O zaman şöyle yapalım. If'i öne alalım arkadaşlar. If'i şöyle öne aldık. Şurada da if'i öne alalım. Evet, şimdi bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bilişimle macera oyunumuz hazır. Yani ilk oyun olduğu için böyle olabilir. Ee, isterseniz arkadaşlar ben bu kadar yaptım. Siz bunu kendiniz geliştirebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani üstte hadi bilişim, e, e, mesela buraları keşfet falan yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar e, üstte ve alta da iki düğme koyabilirsiniz. Yani e, üstte ve alta da gitmesi için. Ya da mesela yani istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Başlangıç ekranı da yapabilirsiniz. Sonuçta hide turtle komutunu gösterdim. Karakterleri gizleyebiliyoruz. Ama arkadaşlar hide turtle'ı gösterdiysem, bu arada şunu yazayım şuraya. Evet. Hide turtle kodunu gösterdim arkadaşlar. Ama bu arada buraya yazmamışım ben onu ama gösterdim. Nokta hide turtle. Evet, bunu da gösterdim ben. Arkadaşlar bunu gösterdim ama bir komut daha var. O da bunun zaten tam zıttı. O da show turtle. Show turtle. Bu da zaten gizlediğinizi göstermeye yarıyor arkadaşlar. O yüzden e, onu orada neden anlatmamışım bilmiyorum. Şimdi anlatmış oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona erdi. Sadece şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Arduino'nun, e, Arduino I D E'nin iki sıfırı çıktı. Ben de dün indirdim. Gerçi iki sıfır bir falan da ama çok güzel olmuş arkadaşlar. E, bununla ilgili bir anket de yapacağım arkadaşlar. Yani, e, sizce nasıl oldu? E, yorumlarınızı e, ve ankete cevaplarınızı bekliyorum. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Gets me, gets me every time.